Hani nerede? Onca yıllar, mutluluklar. Hani ne oldu şimdi nerede? Beklemek artık boşuna. Hepsi kalmış resimlerde. Çocukluğum, sevinçlerim, gözyaşlarım, gülüşlerim, tozlanmışlar birer birer, sayfa sayfa albümlerde. Açsın diye çiçeklerim, her gün hasretle beklerim. Gelmez artık ilkbaharım, unutulmuş mevsimlerde. Hayallerim, umutlarım, günahlarım, sevaplarım, mahzun kalmış boynu bükük, bekler beni ötelerde. Bekler beni ötelerde.